Kadir Gecesi'nde ve Ramazan'ın son on gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok okumamızı tavsiye ettiği duayı sizinle paylaşıyorum. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, sen cömertsin. Ya Rabbi ne olur bizleri affeyle. Allah'ım şu anda bu videoyu dinleyen kardeşlerimi bu dünyada ve ahirette bahtiyar eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü görünür görünmez kaza ve belalardan, her türlü musibetlerden koru ya Rabbi. Kem gözlerden, şeytanlaşmış olan insanların şerrinden koru ya Rabbi. Ya Rabbi borçlu olan kardeşlerime borçlarını eda etmede yardımcı ol ya Rabbi. Dertli olan kardeşlerimin dertlerine dermanlar yağdır ya Rabbi. Ramazan ayının hürmetine, Kur'an ayının hürmetine, kılınan teravih namazların hürmetine, okunan mukavelelerin hürmetine şu anda bu videoyu dinleyen kardeşimin gönlündeki, kalbindeki ne arzu varsa, ne talep varsa, Allah'ım ne duası varsa sen kabul eyle ya Rabbi.